Kazakistan'la devam edelim. Kazakistan'ın Covid on dokuzla mücadelesi sürüyor değerli izleyenler. Ayrıca Kazak şairi Abay'ın yüz yetmiş beşinci yıl dönümü etkinlikleri kapsamında şairin eserleri Özbek diline çevrildi. Kazakistan basını ve halkı yine İzmir'de meydana gelen depremi de yakından takip ediyor. Detaylar için T R T Nur Sultan muhabiri Janar Salbay karşımızda. Janar, biz şöyle çerçeveyi genel olarak çizdik. Ayrıntılar için sözü sana bırakalım.
Evet Göktuğ Bey, Kazakistan'da salgınla mücadele devam ediyor. Kazakistan devlet sınırındaki kısıtlamaları güçlendiriyor. dokuz Bugün yapılan hükümet toplantısında dokuz Kasım'dan itibaren Türkiye ve Kazakistan arasındaki uçuşların azaltacağını, yani otuz üçten yirmiye düşüreceği belirtildi. Ayrıca bir Mayıs iki bin yirmi bire kadar Kazakistan'da elli yedi ülke vatandaşı için vizesiz rejim, rejim askıya alınacak. Hindistan ve Çin'den transit yolcuların Kazakistan'da yetmiş iki saatlik vizesiz kalışı da durduruldu diyelim. Sizin de belirttiğiniz gibi Uluslararası Türk Akademisi bugün başkent Nur-Sultan'da Büyüklerin Uyumu, Navoi ve Abai adlı bir etkinlik gerçekleştirdi. Etkinlikte büyük şairin iki eseri Kazak dilinde tanıtıldı diyelim. Öte taraftan da sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan basını İzmir'de meydana gelen ilgili depremle ilgili haberleri yakından takip ediyor. Kazakistan halkı enkaz altından çıkarılan Ayda ve Elif isimli çocuklar hakkındaki haberleri büyük sevinçle karşılıyor ve sosyal medyada Türkiye'nin yanında olduğunu ifade ediyor diyelim. Kazakistan'da salgınla ilgili son rakamları aktaralım. Gün içerisinde yeni dört yüz kırk dokuz vaka tespit edilerek toplam vaka sayısı yüz on üç bin üç yüz dokuza yükseldi. Son yirmi dört saatte iki yüz iki hasta iyileşerek taburcu oldu. Ülkede toplamda yüz altı bin yedi yüz on altı hasta iyileşti ve bugüne kadar bin sekiz yüz yirmi beş hasta virüs nedeniyle hayatını kaybetti. Kırgızistan'da da virüsle mücadele devam ediyor. Kırgızistan'da bugüne kadar altmış bin iki yüz yetmiş dokuz vaka tespit edilerek elli bir bin iki yüz seksen sekiz hasta iyileşti. Gün içerisinde dört hasta hayatını kaybederek toplamda bin bir yüz elli dokuz hasta virüs nedeniyle hayatını kaybetti. Özbekistan'da ise altmış yedi bin üç yüz doksan beş vaka tespit edildi. Bugüne kadar altmış dört bin altı yüz yetmiş bir hasta iyileşti ve virüs nedeniyle beş yüz yetmiş üç hasta hayatını kaybetti diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Janar Salbay, aktardığım bilgiler için teşekkür ediyoruz.